Güçlü kar rakamlarını arkasına alan Amerikan hisseleri Fed sonrası kayıplarını geri alıyor. Meta ve Amazon kapanış sonrası güçlü yükselişle vadeli piyasaları yukarı çekiyor. Emek üretkenliğinin beklentilerden daha güçlü olduğunu gösteren veri sonrası Amerikan tahvil faizleri gerilemeye devam ediyor. Fed vadelileri Mayıs ayından başlayarak sene sonuna kadar toplam 150 baz puan faiz indirimi fiyatlıyor. Borsa İstanbul dünyadan bağımsız yeni zirveyle yolculuğuna devam ediyor. Holding ve sanayi hisseleri öncülüğünde ve güçlü hacimle gerçekleşen alışlarla endeks yükselişini aralıksız 7. güne taşıdı. Alarko, Anadolu Efes, Arçelik, Enka, Kardemir, Petkim, Tekfen, Tüpraş ve Vestel yeni zirvede etkili isimler. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Kritik seviyeleri aşarak yeni zirve yapan endeks, teknik olarak güçlü bir görünüme sahip. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 8550 ve 8790. Beklentilerini sınırlı yenen ama 2024 için muhafazakar hedefler paylaşan Akbank'ın nötr, beklentileri yenerek güçlü tahminler paylaşan Yapı Kredi'nin ise pozitif tepki vermesini bekliyoruz. Teknik olarak öne çıkan hisseler Arçelik, Migros, Türk Telekom, Tüpraş ve Yapı Kredi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.